Kant'ta anladığım kadarıyla hayran olduğu ikinci bir nokta Kant'ın e, klasik bir, bir sürü mefhumu oldukça klasikleşmiş, katılaşmış, e, dogmalarda kullanılan bir sürü e, mefhumu transformasyona uğratması, dönüşüme uğratması ve onlara yepyeni anlamlar kazandırması. Nedir bu temel mefhumlar? İşte a priori, a posteriori ya da yetiler öğretisi ki e, Kant üzerine kitabının e, başlığı yanılmıyorsam yetiler öğretisi. Üçüncüsü de e, Deleuze'ü güldüren bir taraf, e, aklın sadece akılla eleştirilebilir olduğu fikri. E, bu nedir? <clears throat> Deleuze'den de okuyabiliriz. Bulabilirsem. Kantçı sanki bir temel çelişkiden bahsediyor. Saf aklın eleştirinde, eleştirisinde Kant'ın yüksek bir dehası var tabii. Bu da içkin eleştiri fikri. Aşkınsal bir idealizmle karşı karşıya olmamıza rağmen Kant bir içkin eleştiri fikri ortaya atar ve gerçekten bir devrimdir. Eleştiri kritik. Üç temel kitap işte. Aklın duygularla ya da deneyle ya da herhangi bir üst otoriteyle, dogmayla, söz gelimi ya da kiliseyle herhangi bir dış merci önünde yargılanması değil. İkinci bir nokta, eleştirilen şey de aklın dışında bir şey değil. Akıl yalnızca aklı eleştirecek, aklın içindeki bir şeyi eleştirecek. Ve eleştiri akla yapılamayacak başka herhangi bir merci tarafından.
Bu ne demek? Akılda dıştan gelen hata ve yanlışlara bakmayacağız. Deneyden gelen, başka şeylerden gelen, dogmalardan, illüzyonlardan gelen. Bizzat aklın içindeki e, yanlışlara bakacağız. Vücudun, duyuların, tutkuların yarattığı yanlışlara bakmayacağız demek bu. Bu, Deleuze diyor ki bir e, çelişki değil mi? Ama oldukça da verimli bir çelişki olduğunu ekliyor. Bu aynı zamanda tüm yanılsamaların akıldan geliyor olduğunu söylemesi demek Kant'ın. Tabii şunu ileri süren bir diyalektik düşünce mümkün. Kant'tan sonra aklı bir tür genesise, bir tür gelişme sürecine tabi kılarak Hegel bu problemi, bu çelişkiyi çözmedi mi? Ama Hegel felsefesine girmek demiyorum yani Alman şey düşüncesine. Kant'a dönüyorum. Dehşet verici ve soğuk bir mimariden bahsediyor Kant felsefesine ilişkin olarak Deleuze. Niye dehşet verici ve niye soğuk? İşte o boşlukta, uçurumda düşmekte o onun deneyimini yaşatması onu sanki ısıtıyor. Ama bir de Kopernikusçu devrimden bahsediyoruz. Bu bizzat Kant'ın sözü. Şimdi e, Deleuze'ün Kant'a önem verdiği şey yetiler mimarisinin kuruluşu. Buna ilişkin kendine özgü bir yorumu var. Yani e, üç eleştiriyi birden kat eden bir e, yorum bu. E, yani e, Kant'ın sunum düzenini ve eserlerindeki sunum düzenini takip etmiyor. Ama e, e, Kant'ta her an beliren e, bir şey. E, Kant, e, Deleuze'e göre e, bir kurum düşünürü. E, bu kurum ise, Kant'ın ayrıcalıklı kurumu ise mahkeme. İşte yargı gücünün eleştirisi.
Ama bu eleştiri e, içkin bir eleştiri e, demiştik. Yani kurum kendi eleştirisini içinde taşıyor olacak. Ne demek e, istiyoruz? E, şimdi Kant'a kadar nosyonlar, mefhumlar, kavramlar, düşünceler e, kendilerine yeterlerdi. Leibniz'e kadar söz gelimi. Kendi başlarına ayakta duran nesnelerdi fikirler. E, kendi dışlarına çıkmaları ya kapsama içerme yoluyla, e, kah yol açma yoluyla, kah da türeme yoluyla. Birinden bir fikirden başka bir fikrin e, türemesiyle, mantıki türeme ya da mantıki olmayan e, türeme. Kant'la birlikte bir idea, bir fikir artık e, kendi başına yeterli değil. Ve biz öyle bir dünyada yaşıyoruz. Yani fikirlerin kendi başlarına kapsayıcı ve yeterli olmadıkları. Her fikrin, her tasavvurun, her düşünme e, tarzının, e, sonuçta nihai olarak her düşüncenin kendi dışına çıkması gerekir. Kant'la birlikte. Kendi dışına çıkıp e, mekansal, zamansal belirlenimleri devralması gerekir. Ne demek mekansal, zamansal belirlenimler? Hmm. Deleuze buna pek bir örnek vermiyor derslerinde. Kitabında da pek e, vermiyor ama e, eğer hakkını vereceksek bu Deleuze'ün Kant'ta da vurguladığı, ikna edici bir şekilde vurguladığı bu e, noktayı. Bunlar kurumlar. Yani Kant için bir fikir, bütün bir aydınlanma fikriyatı eğer Fransız devrimiyle ya da daha sonra Napolyon'la, ta ki evrenselleşene kadar mekansal, zamansal determinasyonlara, belirlenimlere kendi dışına çıkarak, yani fikir kendi dışına çıkarak sahip kılmazsa kendini, yani başka bir deyişle kurumsallaşmazsa bir hiçtir.
Leibniz'e yönelik eleştirisi ya da dogmatik adını verdiği felsefelere eleştirisi, hatta Platonik ve Aristotelian felselfelere eleştirisi ama esas olarak da Descartes'e eleştirisi, Descartes'in cogito mefhumunu eleştirisi bu bazdadır. Yani Kant'tan itibaren bir, düşünceler mekansal zamansal belirlenimlere sahip olacaklar ve onlar aracılığıyla birbirlerine sirayet edecekler, gelişecekler, evrim geçirecekler.